Son 250 yıl Anadolu insanı, Müslümanlar, komple İslam dünyası din cahili. Hala da İslam dünyası din cahili. Bakın hala da İslam dünyası din cahili. Sebep dini eğitim yok. Gerçek bir dini eğitim yok İslam dünyasında. Bu sadece İslam dünyasındaki idarecilerle, siyasetçilerle alakalı değil. Bu uluslararası global bir mesele. Aynı şekilde bir Hristiyan da din cahili. Aynı şekilde bir Yahudi de din cahili. Aynı şekilde bir Hindu da din cahili. Aynı şekilde bir Taocu da din cahili. Yani bütün dünya din cahili. Bu enteresan bir şey. Sizin hangi dine inandığınız, sizin hangi meşrepten, mezhepten olduğunuz önemli değil. Genel olarak dünya din cahili. Sadece dinde mi? Hayır. Dünya komple cehalet içerisinde. Hristiyanı, Yahudisi, dinlisi, dinsizi, ateisti, putperesti. Komple dünya cahil noktada. Yani bugün hangi ülkenin vatandaşına giderseniz gidin, günlük kullandığı kelime 1000 kelimeyi de geçmez. Bugün en iyi yabancı dil konuşan bir kimseye gidin, 1000 kelimeden fazla bilmiyordur. Hatta Türkse, yabancı dil İngilizce konuşuyorsa 300-500 kelimeyle konuşuyordur. 700-800 değildir. Bizim okullarımızdan mezun olan çocuklar 300 kelimeyle mezun oluyor. Bazen zaman zaman diyorum ya, en sevdiğinize sevginizi anlatacak iki kelime biliyorsunuz. Bazısı üçüncüyü ekliyor. Seni seviyorum ya da seni çok seviyorum. Ya da seni öyle çok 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 seviyorum ki. Tamam, bitti bu kadar. Sevgisini anlatabilecek kelime bilmiyor çünkü. Çünkü okumadı. Okutulmadı. Anlatması mümkün değil. Anlatması mümkün değil. Cahil, kelime haznesi az. Bizim kendi kendimize okuduğumuz bir klasik bile yoktur. Şimdi Mesnevi okuyoruz mesela. Mesnevi okuyoruz. Mesnevi kimse okumuyordur bu ülkede. Ondan sonra bizim ülkenin insanı dışarıdan ama işte herhangi bir felsefeciyi bilmek onun için böyle okumuşluk, erdemlilik.
Londra'da Hazreti Mevlana'nın kürsüsü var. Londra Üniversitesi'nde. New York Üniversitesi'nde Mevlana kürsüsü var. Daha ülkede yeni kuruldu Mevlana kürsüsü. Yok. Biz kendi topraklarımızın kendi insanını tanımaktan ve okumaktan uzağız. Bakın uzağız. Biz Hacı Bektaş Veli anma günleri yapıyoruz. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin 4 kapı 40 makamı anlatıyordum orada. Yani kendilerini Alevi olarak nitelendirenler geldiler, dediler ki ya bizim bu kitaptan bile haberimiz yok. Bunlar Alevi.